İşsiz İkili kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün yanımda kuzenim var ve burada da e, cevaplarımız var. Kısa gösterdim İdis görmesin. Şimdi e, oyunumuzu İdis de bilmiyor. Burada numaralar var. Ödüllerimiz sakız, beş kuruş, e, sak sakız göstereyim. beş kuruş. Ay <laughs> neyse, silgi ve bir e, beş kuruş arkadaşlar.
Hani o silgi. Allah'ım. Peki kazanırsan bana bunların hepsini verecek misin?
Hayır. Şimdi bunları ben üç numaraya koydum. bir, iki ve üç. Bir numara söyleyeceksin ve ben sana pazarlık yaparak falan bir tane ödül kazanacaksın. Hemen başlayalım. bir mi? iki mi? üç mü? Ha dur. Ya da anlayamadıysanız yani arkadaşım üç numaradan bir tanesini söyleyecek. Onlarda da bu ödüller var arkadaşlar.
Anladım. Tamam. Söyle.
bir mi? iki mi? üç mü?
Hmm, iki benim uğurlu sayım.
Tamam. Ben sana iki vermeyeyim de beş kuruşu vereyim.
Ya ben beş kuruş. Dur. Ya ben beş kuruş.
Ha dur.
Ne bileyim benim işime.
Ekranda bir şey çıktı da bu yüzden bir şey oldu. Özür dileriz.
Evet. Özür dileriz. Ya beş kuruş olmasa başka bir şey olsa.
İki de, iki de devam mı ediyorsun yani?
Evet, iki ile devam ediyorum.
Ben sana ikiyi vermeyeyim de sakızı vereyim.
Olur.
Diyorsun.
Evet, öyle diyorum.
Anlaşalım mı?
Anlaşalım. <laughs>
Zaten iki de sakız vardı arkadaşlar.
Aa, gerçekten mi? İnanmıyorum.
İzle sana güle güle çiğne. Ah.
Teşekkür ederim.
Sok sok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.